Nie, te piórki, piórki, jajka przecież są nie takie, tylko
Arkadaşlar, şimdi burası bizim çalışma merkezimiz esas. Çocuklar önce buraya gelir.
Here,
Evet. Bizim yaptığımız işleri onlar da bize katılır. Yaparlar.
Here is the workplace for us. First of all, we came to the here with the children. We start the work here.
Onların küçük evleri şu karşıdaki ev, engelli çocukların.
Disabilities children, we stay there, the place, small house, you can see that here.
Biz buradaki yaptığımız bütün faaliyetlere onları da katarız. Kınalı keklik şu anda damızlıklarımız var. Bir de sülün damızlıklarımız var.
And now I will show you Çukar place.
Bu dönemde onlar yumurtaya yeni başlamış durumda. Yeni yumurtlama.
Nowadays they are now give some birds, some birds.
Gel Asi. Asi. Biz bu projeyi ilk baştan Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nda engellilerin doğada rehabilitasyonu amaçlı olarak projemizi başardık, büyüttük. Ondan sonra gördük ki engellilere önemli bir destek sağlıyor bu rehabilitasyon süreci. Bunu Avrupa'ya ve Türkiye'ye yaygınlaştırma faaliyeti için Erasmus K2 Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programı Merkezi'ne başvuruda bulunduk ve projemiz ilk üçe giren proje oldu. Bu başarıyı şu anda Avrupa'ya taşımış durumdayız.